Sultan Süleyman görecek ben. Beni ister.
Hürrem Hatun git şimdi. Çağırırım sonra gelirsin. Hünkârımla çalışıyoruz.
Hürrem mi geldi Pargalı?
Bak, duydu beni sultanım.
Tamam Pargalı. Bak Hürrem Hatun, bu Tuna Nehri. Donanmayı buradan yüzdüreceğiz. Yükleyeceğiz barutu, yükleyeceğiz topları, süzülecekler. Cenk burada olacak.
Sen korkmuyor mu ölmekten? Savaş, kan, çok insan ölecek. Çok aile yok olacak.
Böyle düşünerek zafer kazanılmaz Hürrem Hatun. Sana güzel başını bunlarla doldurma.
Kan dökenin kanı dökülür. Savaşı ben icat etmedim nihayetinde. İnsanoğlu savaşarak hayatta kalır. Medeniyet savaşarak kurulur. Ben babam Sultan Selim Han'dan daha ileri taşımak zorundayım sancağımızı.
Bu dünyada senden başka kimse yok. Ailem yok. Dost yok. Sen bana dönmezsen ben ölürüm.
Dua et Hürrem Hatun. Dua et. Benim dualarımda artık sen de varsın.
Gitme.
İbrahim bekliyor. Çalışmamız lazım. Sen uyu Hürrem.
Senle uyumak güzel. Hürrem tek başına kötü.
Yapma. Bırak, çok işim var. Hadi.
İbrahim mi Hürrem mi çalışmak güzel?
Kıskanıyor musun İbrahim'i?
Evet, benden çok görüyor sultanımı.
Buna alışsan iyi olur.
Ne oldu? Bir sıkıntı mı var?
Evet, var sıkıntı.
Nedir?
Ben miyim sıkıntı?
Sen çok Süleyman'ın yanında, dibinde. Bana vakit yok. Bence yeter İbrahim.
Hürrem Hatun. Ben hünkârımın kuluyum, kölesiyim. Kardeşiyim, yoldaşıyım, anladın mı? Bunu o kafana iyice bir sok bakalım. Ben onun has oda başısıyım. Sen de yerini, seviyeni iyi bil. Hürrem Hatun.
Sen benim yerimi, seviyeyi göreceksin. Yılan İbrahim.
Hürrem, beni mi bekledin?
Seni bekledim sultanım. Uykum kovdu gitti.
Ağlama. Yüreğimi dağlama Hürrem.
Ağlama deme. Sen gidiyor yarın. Ben ölüyorum.
Ölüm yok Hürrem. Ben hayatta kaldıkça sana ölüm yasak. Anladın mı? Yasak. Nihayet gözüm gördü, gönlüm sevdi. Bunlar suçsa gel öldür. Allah'tan hep şehitlik isterdim. Allah'a şükürler olsun ki yan bakışın beni öldürdü. Muhibbi halini kime şikayet etsin? Çünkü ona zulmeden aşktır.